Arkadaşlar herkese merhaba. Bir açıklama videosu çekme gereği duydum. Biliyorsunuz ki son yirmi dört saat içerisinde başıma gelen olaylar tamamen bu ülkeyi sevdiğim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bekası için, Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğü için ve kendi ülkemdeki aslında bir nebze olsun vatandaşlık haklarımı kullanarak bir girişimde bulundum. Ama bu insanları halkı kin ve galyana getirmek, işte bir provokasyon falan, ne bileyim, böyle e, saçma sapan sınıflandırmalara konulacak şekilde bir eylem değildi. Şimdi mesela bizim ülkemiz e, biliyorsunuz ki bir sürü ülkeye savaş açarak bağımsızlığını kazanmış bir ülke Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi bu ülkenin bayrağı belli değil mi? Ay yıldızlı bayrağımız, böyle şehitlerimizin kanıyla ıslanan bir bayrağımız var. Şimdi kalkıp da elin Suriyelisi kendi ülkesinde bayrağını göklere çıkartamıyor. Gelmiş bizim ülkemizde otuz kırk tane kafası güzel toplanmış bir yere bayrak açıp Suriye marşı söylüyor. Ulan madem bu kadar delikanlıysan git kendi memleketine. Iraklı, Ürdünlü, Filistinli, Tunuslu, Cezayirli, Suriyeli, yani bu insanlardan gerçekten Taksim kerane gibi olmuş. Taksim Genelevi, Aksaray Genelevi, bu yerler arkadaşlar maalesef artık Türklere ait değil diyebilirim. Yani siz şöyle akşam saat yirmi iki sıfır sıfırdan sonra İstiklal Caddesi'ne ben mesela eşimi, çoluğumu, çocuğumu götürmem. Yani yanlış anlamayın. E şimdi mesela gerçekten de insanların görmesi gereken şeyleri aslında ben göstermeye çalışıyorum. Ve bu zamana kadar hiç demedim yani ya işte bana şu konuda destek olsunlar da bana bu konuda destek olsunlar da ben gideyim orada video yapayım. Bak halimi görüyorsunuz. Bir buçuk gündür uyumamışım. Yeni yemek yedim, evime yeni geldim. Bir duş alacağım. İstirahat edip yatacağım. Niçin? Bir buçuk gün boyunca telef olmamın sebebi ben Türk'üm, burası Türkiye. Hiçbir şekilde bu bayrağı burada açamazsınız dediğim için bana terörist olarak mesela belki çoğu kısmınız bakmıştır. Hani sizi tenzih ederek konuşuyorum bakanlar için. Ha tabii ki beni savcı tutuklamadı. Çünkü ben mesela tutuklanacak bir hareket yaptığımı düşünmüyorum. Pişmanım. Tabii ki yapılmaması gereken bir şeydi. Ha şöyle yapılmaması gereken bir şeydi. Maalesef olmaması gereken bir olaydı. Onları mesela karşı taraf bizi aslında kin ve düşmanlığa, nefrete tahrik ediyorlar sonuçta Türk halkını. Şimdi arkadaşlar madem bu kadar delikanlılarsa gitsinler kendi ülkelerine. Ufacık on yaşında çocukları dilendirerek geçimini sağlayan insanlar var. Ülkemizde hırsızlık yaparak geçimini sağlayan insanlar var. Bu mülteciler adına konuşuyorum. Bizim halkımızda da böyle olanlar var ama devletimiz, yüce devletimiz bunlarla mücadele etmekle mükellef. E şimdi geliyorsunuz bakıyorsunuz benim gibi bir insan, ben vatanperver bir insanım. Yanlış anlamayın bak ben yirmi dört hani yirmi yedi yaşındayım. Ben hayatımın büyük bir bölümünü hep bunları söylemekle geçirdim. Ben vatan aşkıyla hep yetişen bir insan. Bu devletin on sekiz yıl devlet yetimhanesinde ekmeğini yemişim. E şimdi bana kelepçe taktılar. Gittiğim yerde mesela nasıl söyleyeyim, sigara içebilmek için izin istiyordum. Tuvalete gidebilmek için izin istiyordum. Nezarette kaldım ve Beyoğlu Polis merkezi amirliğinin içerisindeydim. Ha, iyi oldu ya da kötü oldu, bir şekilde orada ağırladılar beni. Ama şimdi niçin bu? Niçin yani bu kelepçeyi benim koluma taktılar? Niçin benim bir buçuk günümü yediler? Ben mesela şahsen şöyle söyleyeyim. Ben ülkemizdeki bütün milliyetçi, vatansever, vatanperver, gerçekten de bize yani Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarına yakışır bir şekilde hareket ettim. Ben bugün toplanmış kafası güzel Suriyelilerin bayrak açtığını görsem yine müdahale ederim. Çünkü açamazlar. Hakları yok. Kanunen böyle bir şey hakları yok. Yani bu bayrak açma mevzusu gerçekten çok saçma bir mevzu. Yani tabii ki açabilirler. Tabii kendi mesela şimdi bir yerde bir seminer düzenlersin, bir sergi düzenlersin. Orası mesela kültürlü bir yer olur. Geçersin bayrağını koyarsın. Dersin ki bak biz Suriye kültürümüzü tanıtıyoruz. Okey ama kafan güzel bir şekilde senin ülkende şu anda savaş var. Senin belki ailen orada ölmüş. Sen geliyorsun kafan trilyon bir şekilde benim ülkemde bağırıyorsun, çağırıyorsun. Türkleri tahrik ediyorsun. E bakıyorum şimdi biz karşı durduğumuz zaman da Türklere sıkıntı çıkıyor. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Demek ki gerçekten sessiz bir şekilde istila edildiğimizin bir manasıdır bu. Yani sen o sessiz istilaya karşılık verirsen otomatik olarak terör damgasıyla yargılanıyorsun. Çünkü düşünce özgürlüğü ve fiili bir şekilde karşı tarafa zarar vermeden müdahale hakkına sahip değilsin. Ama bu ülkede darbe olduğunda ya da X bir şekilde bu ülkemizin başına bir şey geldiğinde ilk başta koşacak olan kişiler bizleriz. Biz bu ülkenin evlatlarıyız. Biz annemizi, babamızı vatan ve devlet olarak görüyoruz. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla anne ve baba olarak gördüğümüz devletimiz ve vatanımız bize sadece burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Burada Suriye Marşı söyleyemez, burada bu bayrakları açamazsınız dediğimiz için kelepçe takacaksa hakkaniyet ve adalet maalesef tecelli etmemiştir. Şimdi ben adliyeden çıktım. Amenna. Allah razı olsun savcımdan. Ama şimdi bakıyorsun temel olarak bu kelepçenin benim koluma takılması bile gerçekten büyük bir ayıp. Çünkü ben orada vatanımı savundum. Her Türk evladı gibi yaptım. Ama maalesef bunu yaptığım için yargılanacaksam o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve toprak bütünlüğü yarın bir risk altına girdiği zaman, ben bu ülkenin en ön safında savaşıp şehit olduğum zaman, kanım aktığı zaman bunun dengelemesini nasıl yapacaklar? Yani demek istediğim pozisyon kendi ülkesini satmış gelmiş, burada sığınmacı, mülteci ya da göçmen adı altında bizim ülkemizde gayri meşru yollarla para kazanan ya da X bir şekilde ülkemizdeki insanları rahatsız eden insanlardan, kadınımıza kızımıza taciz tecavüz eden insanlardan yani gerçekten de artık bunalmaya başladım. Ama ben özür diliyorum. Sayın e, Cumhuriyet Başsavcılığından, Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarından ve ülkemden özür diliyorum. Ben e, yaptığım hareketten şöyle pişmanım, şöyle pişman değilim. E, şimdi üzüldüğüm nokta şu, o kelepçe benim koluma takıldığı zaman gerçekten mesela üzüldüm. Bu beni pişman etti biraz. Ondan sonra bir bedel uğruna oradaydım ve Türk halkı için oradaydım. Sağ olsunlar beni sahipsiz bırakmadılar. Ama tekrar ediyorum, ben ne olursa olsun canımı Bedenimi, ruhumu bu ülke için veririm. Ben her zaman şunu söylüyorum. Birlik ve beraberlik için her zaman yaşarız biz Türkler. Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisindeki hani Abazazı, Çerkezi, e, Lazı, Kürdü bizim ülkemiz çünkü çok hani güzel bir memleket. seksen bir vilayeti güzel bir memleket ama şimdi baktığın zaman bu ülkenin bekasını tamam diyorsun ki ya sen kimsin konuşuyorsun. Kardeşim açamaz, bayrak açamaz. Yani bayrak açma diye bir lüksiyetleri yok bu ülkede. Kafaları güzel, her yerde grup grup gezip Türklere saldırmaları falan. Çıkmış bir tanesi Esenyurt'ta şey diyor. Bağcılar'da sandalyeyi koyuyor, erkek olan gelsin diyor. Tamam deport edebilirsin ama hangi cesaretle bunu söylüyor? O kadar cesaretliysen kendi ülkene gideceksin. Sizleri seviyorum. Ben biraz yorgunum, konuşamadım da. Hakkınızı helal edin. Yani kötü bir gün geçirdim. Beni sahipsiz bırakmadığınız için baştan medya ve size çok teşekkür ediyorum. Buradan da Ümit Özdağ'a sesleniyorum. Sayın Başkanım Ümit Özdağ, seninle bir toplantı yapmak istiyorum. Eğer gerçek manada kabul edersen inşallah seninle yakın tarihte bir toplantı yapalım. Buradan da herkese selam olsun diyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.